Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçen bir rivayete göre Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den kıyamet alametlerinin ne kadar şiddetli olacağına dair bir hadis-i şerifi bizlere aktarıyor. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Badiru bil a'mali fitenen. Fitneler gelmeden önce kekata'il leylil muzlim. Karanlık gecenin katmanları gibi olacak fitneler gelmeden önce çokça amel edin. Allah'a yaklaşmaya çalışın. Çünkü o fitneler geldiği vakitte yusbihur raculu fiha müminen ve yumsi kafiran. Sabahleyin mümin olarak çıkan kişi akşamleyin kafir olarak dönebilecek. Veyahut da ve yumsi ve yumsi müminen ve yusbihu kafiran. Evine akşamleyin mümin olarak giren kişi sabahleyin kafir olarak evinden çıkabilecek diyor. Peki bunların tamamının sebebi ne? Bütün fitnenin başı ne? Yebi'u dinehu bi'aradin mined dünya kalil. Dinini, imanını dünyadan küçük bir metaya satacak buyuruyor. İşte o fitneler gelmeden imanımızı sağlamlaştırmalı ve çok güzel amellerle Allah'a yaklaşmaya uğraşmalıyız.